Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi biz çok şükür sağ salim evimize geldik. Uzun ve yorucu bir <laughs> günden sonra e, biraz zaman aldı. Çok şükür evimize geldik. İşin kısacası evimizdeyiz yani. Şimdi e, videom birazcık karışık olacak. Bir kısım Türkiye'den, bir kısım buradan olacak. Çünkü vaktim olmadı arkadaşlar. Gelir gelmez işe başladığım için vaktim olmadı. Ee, böyle e, videoyu toparlayayım, yeni videolar ekleyeyim, çekeyim. Vaktim olmadı. Zaten bir kısım videomda iş yerinden çektim. Bir kısım videom temizlik yaparken, birazı da Türkiye'de. Şimdi e, Türkiye'de e, izleyeceğiniz oldu, izlediğiniz video mesela başlarda belki de ben şu anda konuşurken o anda gösterir yani. O anda koyarım yani. E, benim Türkiye'de eşyalarım vardı arkadaşlar. E, zamanında bundan iki bin on altı mı? Kaç senesiydi? iki bin on altı mıydı Gamze?
Ne?
Türkiye'ye biz ne zaman taşınmıştık?
iki bin on dört.
iki bin on dört mü?
iki bin on altı buraya geldik.
Ha. iki bin on dörtte ben e, Türkiye'ye taşınmıştım. Kiralık bir eve taşınmıştım. Yalova'da oturuyordum. E, kendime mobilya almıştım. Ev dizmiştim yani böyle yeni gelin evi dizer gibi ev dizdim. Ama maalesef onları doğru düzgün kullanamadım. Zaten gider gitmez de eve taşınamadım. Evin boyanmasını bekledik. Mobilyaları bekledik. Ondan sonra e, sıra sıra işte beyaz eşyalar geldi, mobilyalar ayrı geldi. Yani anlayacağınız o eşyaları ben topu topu altı yedi ay falan kullandım. Ama toplamda ben bir sene hemen hemen Türkiye'de kaldım. Gamze yapamadığı için, okulda zorlandığı için e, biz tekrardan İngiltere'ye dönme kararı aldık. Ve İngiltere'ye geldik işte arkadaşlar. O eşyalarımı da e, İzmit'e kaynanamgilin evine taşıdık. E, yani kaynanamgilin evi diyeyim ya, İzmit'te eve taşındık, taşıdık öyle söyleyeyim. Boş bir ev vardı, iki katlı müstakil bir evdi. Yok, oraya değil. Şeye taşındık, kaynımın evine taşıdık.
Ne?
Öyle mi oldu ya? Kafam karıştı.
Neyi?
Eşyaları. Ha yok, pardon pardon.
Dedenin evi mi?
Tamam. Çorba oldu iyice. Eşyalar ilk başta e, iki katlı müstakil eve taşındı arkadaşlar. E, ondan sonracıma e, biz İngiltere'ye gelince onlar orada kaldı. Düzemedim de. Sonra e, müteahhit istedi evi.
E, orası kentsel dönüşüm oldu. İşte yıkılacaktı. Yerine yeni binalar yapılacaktı. Hatta, hatta rahmetli eltim de oradan ev aldı. Bir kısım parasını da verdi. Ama dört sene olacak neredeyse ev hala e, olmadı. Evi yıktılar. Ev öyle kaldı. Onu da ayrı bir e, şeyde söyleyeceğim size. Onun da mevzusu ayrı yani. E, işler, konular uzun arkadaşlar. E, neyse eşyalar oradaydı işte. Ev yıkılınca biz eşyalarımızı aldık. E, İzmit'teki kaynımın evine götürdük. Orada oraya bıraktık. O da hani e, boş bir evdi. Kiraya vermemişti. Boş evdi. Biz eşyalarımızı koyduk. Biz ona her ay para yolluyorduk. Her ay olmasa da mesela iki üç ay toplu yolluyorduk. E, geç ödediğimiz zaman velhasıl yolluyorduk. E, ondan sonracıma e, kaynım, e, kaynımla eltim ayrılınca, Türkiye'deki kaynımla eltim ayrılınca e, kaynım, sesim de gidiyor. Niye gidiyor sesim anlamadım. Sinirleniyorum ya hafiften, o yüzden. <laughs> Sinirleniyorum birazcık, o yüzden e, sesim de arada bir gidiyor, kusura bakmayın. Yani özel mevzulara da giriyorum ama girmek zorunda kalıyorum. Onlar ayrılınca e, kaynım benim eşyalarımı, benim beyaz eşyalarımı, buzdolabımı, çamaşır makinamı, e, bulaşık makinamı, fırınımı, e, yataklarımı falan, bazalarımı alıp eve götürmüştü. Benim kaynanamın eşyaları da var o boş evle, boş evinde. Ama onlar dururken, kaynanamın eşyaları dururken sağ olsun beyefendi benim eşyalarımı alıp götürmüş. Benim eşyalarım hala yeni yani. Şu anda benim buzdolabımın değeri yirmi bir milyar, yirmi beş milyar arkadaşlar. O kadar bir fiyat yani. Sadece buzdolabımı söylüyorum yani. Çünkü şey, Samsung'un buzdolabısıydı. Gri renkte zaten e, görüyorsunuz şeyde, videoda da göreceksiniz. E, neyse e, onları aldı, almış koymuş. E, ben de dedim ki yani e, ya satayım bu eşyaları ya ben Urfa'ya taşıyayım dedim. E, Urfa'ya taşımaya çok para istediler arkadaşlar. Kamyoncular, nakliyatçılar. Öyle olunca ben de kalktım dedim o zaman ben bir boş bir depo bulayım. Eşyalarımı oraya koyayım. Ee, işte ileride e, evim olduğu zaman o İzmit'te yıkılan evi müteahhit hayırlısıyla yaparsa e, oraya taşırım veya başka bir ev alırsam oraya koyarım diye kalktım o eşyaları depoya götürdüm. Aldım eşyaları arkadaşlar işte. Kaynanamın buzdolabısıyla çamaşır makinesini de e, nakliye şirketine söyledik. Bir cüzi miktarda onu da oraya taşıyıp koydular. Her neyse. Aldım eşyalarımı depoya koydum arkadaşlar. İnşallah ev olursa bu eşyalarımı taşıyacağım, oraya koyacağım. Yani e, benim bir sürü e, eşyalarım E, kaldı daha doğrusu. E, sandığımı falan aldım. Daha çeyizlerim içinde yani. Onları bile doğru düzgün kullanamadım. E, sandığımı aldım. İşte mutfak malzemelerimi aldım. E, çamaşır makinem, bulaşık makinem, buzdolabım, e, masam, sandalyem, koltuk takımım, onları aldım. Diğer geri kalan malzemeleri, elbise dolaplarımı, e, şifoniyerimi, konsol takımımı, bazalarımı, yataklarımı, ondan sonra e, başka fırınlı ocağımı falan onlara bıraktım. Öyle oldu yani. Onları bıraktım. Kalsın onlar da. Kiraya, o benden istediği kiraya saysın onları. Bu eşyalar o eşyalar arkadaşlar. Yani ben o eşyaların hayrını görmeden maalesef eşyalar oradan oraya taşınmak zorunda kaldı. Yani ne hayallerle aldım ama hevesim kursağımda kaldı. O eşyaları kullanamadım arkadaşlar. E, müteahhit de dört sene beklettiği için iki bin on sekiz mi iki bin on dokuzda evi müteahhite verdik. E, o da daha olmadı. İnşallah onu da bakalım, araştırıyorum, uğraşıyorum. E, o yüzden bu eşyalar o eşyalar. Çok uzattım mevzuyu. E, buraya da getirmeye niyetim var ama bilmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Onu da bir sonraki videolarda anlatırım inşallah. Şimdi e, beni izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bu videonun bitişi değil arkadaşlar. Video bundan sonra gelecek. Ben konuştuktan sonra videolar gelecek. Ben aslında videoda eşyalar, mobilyalar taşınırken o sinirle bir şeyler de söylüyorum ama oralara muhtemelen müzik koyacağım ben. Çünkü evin halini gördüğüm zaman çok sinirlenmiştim. Eşyalarımın halini. İlk defa çünkü o eve gittim, gördüm eşyaları. O zaman çok sinirlenmiştim. E, o yüzden oraya müzik ekleyeceğim. E, çünkü sonuçta akrabayız, yüz yüze bakıyoruz. E, gerçi onların yüzüne de söylüyorum söyleyeceğimi de. Şimdi herkes onu duymasına gerek yok. Öyle söyleyeyim. E, başka özel mevzular da var. Onları da inşallah size söyleyeceğim. Onların da zamanı var. Onları da söyleyeceğim size arkadaşlar. Şimdilik beni takipte kalın. Beni izlemeye devam edin. Hayatımda neler oluyor, neler bitiyor. Ben eşyalarımı neden taşıdım? Onları da zamanı gelince inşallah sizinle paylaşacağım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hatta şu anda ben konuşurken isterseniz bir beğeni yapın. Beni mutlu edin. Keşfete çıkalım. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videomun e, bitişini şu anda söylüyorum. Bitiş yapmayacağım çünkü. Yaptımsa da bilmiyorum. Gerçekten çok e, karışık bir video olacak çünkü. Hadi hepinize iyi seyirler arkadaşlar.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
Allah razı olsun.
Ellerinize sağlık.
Fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to
Evet, biz gidiyoruz arkadaşlar. İzmit'ten ayrılıyoruz bugün. Son günümüz. Güle güle İzmit.
Şuna baksana. Ne kadar çok gelmiş. Yani sanki biraz daha gelince
Evet. Sabiha Gökçen Havaalanı'ndan uçuyoruz arkadaşlar. Uçağımızı bekliyoruz şimdi. Çok yorucu ama. <laughs> Acayip yoruldum. Uçağa bineceğim. Sonra bir uçak daha değiştireceğim. Bir aktarmalı gidiyorum çünkü. Valizlerimizi de alıp Ayşe'ye doğru gideceğiz. Trenle bir yarım saatte öyle yolculuğumuz var. Sonra ee, Biraz Ayşe'de dinleneceğim. Ondan sonra yola çıkıp üç saatte direksiyon sallayacağım. Eve gideceğim. Çünkü yarın işe başlayacağım arkadaşlar. Ayşe'nin de bize gelmeye niyeti var. Belki o da bize gelecek. Fakat arabamda arabamda yer olmadığı için, çünkü valizlerim büyük ve benim bagajım küçük arkadaşlar. Arabamın bagajı. Ayşe trenle gelecek. Biz önden gideceğiz. Böyle olacak. Çok yorgunum. Bu uçakta biraz uyudum Allah'tan. Ama bana sorun nasıl uyudum. <laughs> Ay. Haşetim çıktı, haşetim. Çok yorgun. Gurbetlik böyle işte. Yani tamam tatile geliyoruz ama çok da yoruluyoruz. E sadece ailemizi görüyoruz. Ona değiyor işte. Yani bu yorgunluklar ona değiyor arkadaşlar. Aslında tatil dediğin bu İngilizlerin yaptığı gibi otele gidip denize girip yan gelip yatmak. Tatil dediğin o. Biz o tatili yapmıyoruz. Hadi bakalım şimdi valizleri. Yok, önce pasaport, pasaportları alalım, sonra valizler. Bakın havaalanında kraliçenin resmini yapmışlar. Resimlerden. Görüyor musunuz? Bu da Prenses Diana mı? Yok, kraliçenin gençliği. Yasmin. Kuzum. Bu yerim seni ben. Gel. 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 Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben Yasmin'e kavuştum. Buradayım. Çok şükür sağ salim geldim. Biraz dinleneceğim burada. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra inşallah eve doğru gideceğim. Burada saat kaç? Ee, bir mi bir buçuk bence şu anda. Saat yok Ayşe'nin duvarda da. Telefona bakmam lazım. Bir, bir buçuk gibi herhalde. Uçakta biraz uyudum. Ama tabii ki rahat değildi. Bilmiyorum bunları söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum. Söylediysem kusura bakmayın. Yol yorgunuyum. İki tane uçak değiştim arkadaşlar. Ee, İstanbul'dan Antalya'ya, Antalya'dan da buraya geldim.
Ee, hemen hemen yedi sekiz saat Antalya Havaalanı'nda bekledim. Bekledik yani Gamze ile. Yorucuydu. Elimizde valizler falan. Ee, yükümüz biraz fazla geldi. Onu kalktık, el çıkardık, ettik falan filan. Bir uğraştırdı bizi. Sonra işte geldik, trene bindik. Trenden taksiye bindik. Taksiden buraya geldik. Buradan da eve gideceğim. üç saat, üç buçuk saat hemen hemen araba sürüp bir de eve gideceğim. Arabam leş gibi olmuş arkadaşlar. Araba leş gibi olduysa ev ne kim bilir nasıl tozlanmıştır şimdi. Bir de eve gidip e, halim kalırsa evi de temizleyeceğim. Aldıklarımı yerleştireceğim şu dolaba, şey olanları, hani bozu, hemen bozulacak olanları hemen dolaba yerleştirmem lazım. Ondan sonra e, bir duş falan alayım. E, yatabilirsem erkenden yatayım. Yarın işbaşı var. Bilmiyorum bana kaç gün iş verdiler. E, ondan sonra çalışacağım. Normal rutin hayata devam edeceğim. E, siz tabii ki bu videoları biraz geç izleyeceksiniz. Instagram'da paylaştım tabii vardığımı ama e, YouTube'da e, geç izleyeceksiniz. Çünkü e, gördüğünüz gibi ev taşıma telaşım falan vardı. Koşuşturmam vardı. E, pek vaktim olmadı montaj yapmaya, edit yapmaya. Yalova'ya falan gittim, İzmit'e gittim. Çok yoğundum yani. Böyle montaj yapmaya e, vaktim olmadı, halim kalmadı. Onlar da anca çünkü geç yap geç yapmış olacağım ve siz izlemiş olacaksınız. Bu videoyu sonra izleyeceksiniz yani. Ee, ondan sonra sizinle yine tekrardan e, bu video bilmiyorum ne kadar sürerse ondan sonra tekrar size anlatacağım. O eşyalar neydi? Neden taşıdım? Nereden nereye taşıdım? Çünkü Instagram'da bunlar kimin diye yazmışsınız.
No, why?
Onları da sizinle inşallah paylaşacağım arkadaşlar. Gamze hemen pijamasını giymiş, giyinmiş bile.
No, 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 no.
Ben daha giyinmedim üstümü.
No, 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 no. Az önce böyle yaptığımda bana geri yapıyordu bak.
He?
No, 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 no.
No, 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 no.
No, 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 no.
Yasmin'in de dişleri çıkmış, teyzeleri.
Şey yapsana Ayşe.
Ama hala yürüyemiyor.
Böyle Ayşe bir şey yapıyor, bak ne yapıyor.
Ayakta duruyor ama yürüyemiyor. Ne yapıyor?
Ay, dur böyle böyle. Yasmin.
Emzik var ağzında.
I think you have to do it, don't you?
Yasmin.
Bak bak.
Dur bakayım.
Oh, she's not doing it now.
Anahtarım, arabamın anahtarını aldı, onunla oynuyor zille.
Yap, Yasmin.
He, alkış çayı kuponi.
Oh, how annoying.
<laughs>
Az önce ne yapıyordu biliyor musun?
Evet arkadaşlar, şimdi yoldayız. Eve doğru gidiyoruz. Bir buçuk saat yolum kaldı ama acayip trafik var. Trafik çok ağır gidiyor. Kaza mı olmuş, yol çalışması mı var anlamadım. Ve çok yorgunum. Gamze arabada uyuklamaya çalıştı ama rahat değil. Ben de işte kahve içiyorum, yüzüme su sürüyorum. Camı açıyorum, klimayı açıyorum, idare ediyorum. Sağ salim şu evimize de bir varsaydık. İnşallah bu yorgunluğumuz geçer. Daha bir buçuk saat dediğim gibi yolum var. Ee, üç saat, üç saat yol sürüyor ama bu trafikle herhalde dört saate bulacak eve varmam. Trafiğin haline baksanıza ne kadar ağır gidiyor. Bu arada Gamze çekiyor kameraya. Ben çekmiyorum. Yanlış anlamayın. Ben araba sürerken kameraya çekemem. Hele de böyle bir trafikte. Çünkü dikkatimi yola vermem lazım. <clears throat> Değil mi kız Gamze?
Hmm.
<laughs>